Nasılsınız?
Ne haber, nasılsınız arkadaşlar?
Teşekkür ederim. Uzun zamandır göremiyoruz efendim.
İyi, nasılsınız, nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Şükür, çalışıyoruz.
Toplantı mı vardı acaba?
Yo, hayır, sohbet vardı arkadaşlarımızla. Evlerine geldik, orada oturuyoruz. Nerede, nerede toplantı olabilir? Burada toplantı yerim var.
E, genelde burada toplantı oluyor ya, yeme yemeğe geliyorlar.
Yok canım, hayır. Biz arkadaşımıza geldik. Oradaydık. Burada arkadaşımız oturuyor.
Hemen filmi soralım efendim. E, Netflix'e nasıl gidiyor? Gelen tepkiler nasıl oldu?
Hangi film? Ya şey var, Kral Kaybederse var.
Dizi
Onu çalışıyoruz. Güzel yani, seyircimiz bizi izliyor. Biz de severek çalışıyoruz. Ben de çok seviyorum işi. Güzel gidiyor görünüyor şu anda. Önce işte kanalda oynuyoruz. Ertesi gün Netflix'e çıkıyor. Netflix'teki karşılığı da iyi. İzleniyor. Her hafta işte e, ilk çıktığı zaman e, ilk bazen bire kadar yükseliyor. Sonra o hafta içerisinde hep ilk onda kalıyoruz. Bu bizim için iyi bir şey. Güzel tepki aldığımızı gösteriyor. Bu da bizim hoşumuza gidiyor.
sokakta nasıl peki?
Efendim?
İnsanların tepkisi nasıl sokakta?
İyi iyi. Ee, yani e, şey enteresan bir iş oldu. Bizim daha evvel, benim daha evvel yaptığım işlerden biraz daha farklı. Ee, ben de seviyorum, çok seviyorum Kenan oynamayı. Kenan enteresan bir adam yani, Kral Kaybederse de. Benim için de güzel bir deneyim oluyor. Müthiş oyuncu arkadaşlarımız çok iyi. Ee, tekrardan Yağmur'la, Durul'la çalışmak, Cem'le çalışmak çok keyifli. Ee, Aslı'yla keza aynı şekilde, Nilperi öyle. Bütün oyuncu arkadaşlar, Merve'yle. Ee, bizim tayfa var işte. Ali Rıza var, Murat var, Ferhat var. Ekibimiz iyi yani, çok mutluyuz.
Dizide, dizide çapkın bir karakter oynuyorsunuz efendim.
Keyifle çalışıyoruz.
Kendinizi hiç bağdaştırdığınız yerler oldu mu?
Yani
Benzettiğiniz.
Kenan Baran'la benzettiğimi söyleyemem. <laughs> Yani Kenan, Kenan Baran çünkü e, farklı bir insan. Yani e, Kenan Baran'la Kenan Baran yok yani, olamaz, Allah korusun. Ama şunu söyleyebilirim. Herkes de keşke Kenan Baran'ın e, özgüveninin belli bir kısmı olsa, en azından e, insanların kendileriyle ilgili özgüven noktalarında bir rahatlamalarını sağlayabilir. Çünkü e, bazen görüyorum arkadaşlarda da hani e, çevremizde de olabiliyor. E, bazı insanlar hani kendilerini ifade etmekte zorluk çekebiliyorlar. Tabii ki bir başkasının alanına müdahale etmek veya oraya tecavüz etmek değil olay. Kenan Baran bunun çok daha ilerisini yapıyor. İnsanların hayatlarını tahrip edebiliyor. Ama yani e, özgüven noktasında bazı yerlerde hani e, bakıp keşke onu bazen düşünüyorum. Onun özgüveninin ufak bir kısmı keşke herkeste olsa. O zaman dünya daha, e, insanlar kendilerini daha koruyabilirler, mesafelerini, alanlarını koruyabilirler, kendilerini daha rahat ifade edebilirler diye düşünüyorum.
Saç değişikliği de oluyor efendim. Size nasıl oluyor acaba? Yani aynada kendinizi gördüğünüz zaman imaj değişikliği.
Valla güzel oluyor. Ee, şöyle her gün iki saatimiz saçla geçiyor.
Hı hı.
Ee, o uygulamanın e, geldi mi? Onu, ha, tamam. E, saçın e, takılması yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sürüyor. Çıkartılması da bir yarım saat. Sırf iki saatimiz e, saçın uygulamasıyla geçiyor. Sonucunu da alıyoruz. Güzel gidiyor yani. Arkadaşlar müsaade.